Bana okuyacaksın. Evet.
Ben sana diyeceğim, sen beni dinleyeceksin.
<laughs>
Ben diyeceğim, ezberleyeceksin.
Ben diyeceğim, öğreneceksin.
Öğreneceksin. Merhaba arkadaşlar, Salsabeel kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün güzel bir misafirim var yanımda. Sevgili eşim Merve. Onunla ilk defa oyun oynayacağız. Öncelikle Allah'tan sabır diliyorum. <laughs> Ee, oyun olarak da Unravel ikiyi seçtik.
<laughs>
Tabii ki bir Ready or Not'la başlatmak istemedim kendisini ama inanın ee, onunla Ready or Not oynadığımda nasıl bir sonuç ortaya çıkar ben de çok merak ediyorum. Her neyse. Bu arada nasıl oynanıyor bilmiyoruz. Türkçe dil desteği var mı diye bakmak istiyorum ama e, yok galiba. Ne diyor? Select falan filan. Geçiyorum. Şimdi oyunu öğrenebilmesi için basit bir oyun seçtim ama umarım zor değildir. Yani ben videolarını izlediğimde bana kolay geldiği için bu oyunu tercih ettim. Bakalım ne olacak? Ne oluverecek?
Bence kolay bir oyuna benziyor. Ben de yapabileceğimi düşünüyorum şu anda.
Birazdan şah takipçilerimiz de buna şahit olacak bu iddia. Aa, başladı galiba. Bu ne?
Bir dakika.
Bir dakika bakayım. Aa, ben şurayla oynayabiliyorum.
Ama ben kırmızı olmak istiyorum. Sen kırmızısın. Ben neyim?
Sen şunlarla bak. Bir hareket et. Bakayım oluyor mu?
Bir dakika.
Aa, bir dakika. Switch karakter pressing bir şeyler diyor. Tamam. Ama ben nasıl oynayacağım? Dur bakalım. Bunun bir ayarı olması lazım.
Ben kırmızıyım.
Bekle. Evet. Klavye ekle dedik. Oğlum bakayım bir. Tamam. Sen de bir şeyle oyna.
Bir dakika. Şu an geri geliyorum.
Evet. Tamam.
Evet. Bu neymiş?
Bunları keşfet. Hangi tuşla ne yaptığını.
Zıplayabildim. Bu ne?
Tamam. Onların yerlerini ezberleyeceksin zamanla.
Ama sadece iki tane tuş oynuyor. Bak bununla gidiyorum. Bununla geldim.
Tamam.
Bununla zıpladım. Başka da bir şey yapmayacağım.
Tamam. Şunlar ama şunlar var. Bak bunlar ne işe yarıyor? Bana ne yaptın böyle?
Ben sana... Aa, ne yaptım ben sana? Ben neredeyim?
Bilmiyorum ne yaptığını. Ne oldu peki şu anda?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ha, geldin. Tamam, takip et beni. Zıpla gel.
Bir dakika. Geldim.
Tamam, şunu daha iyi bekle. Şunu şuraya çekeceğiz. Gel buraya.
Geldim.
Tamam, buradan devam edelim. <laughs> Ben gideyim sen gelme.
<laughs>
Gerçekten. Hayır, burada yine bir şey içeceğiz. Gel. Gel.
Takla atıyorum, görüyor musun?
Evet, müthiş bir yetenek abidesi. De bu dur bak, sürekli zıplıyoruz şu an.
Tutunma da var mı acaba? Bakayım. Bir dakika.
Böyle olmaz. Bir buraya gelsen.
Hı.
Ee, ne diyor? Um, evet. Tamam. Ee,
Ne diyor?
Yani tam olarak anlamadım. Aslında basıyoruz ama bir alabilir miyim? Bakayım bir dakika. Hayır. Dünyanın en zor oyununu seçmişim galiba yanlışlıkla. Minecraft'la başlamalıydık bence.
<laughs>
Evet.
İyi gittik aslında ama burayı çözemedik şu anda. Ne oldu?
Yani üç, şu üçgene basarak bir şey yaptım ama ne yaptığımı anlamadım. Devam edelim. Ya bu neden geri at atlıyor ki acaba?
Heh, uzaktan atlaman lazım. Uzağa git gel.
Hmm, çok saçma. Ya bakalım burada ne var? Ha, bu bizim çıktığımız valizler galiba. Evet, iki tane iplik karakterinin
Nereye girdik?
bir mağaraya girdik galiba. Bu level diyoruz bunlara. Seviye atlıyor sürekli oyun.
Evet, şu an bitirdik birinci seviyeyi o zaman.
Hı hı.
Bir dakika, ben
Yüksek zıplamak için basılı tutmaya çalış. Bir daha geri gel.
ben mi geriye gideyim?
Hı hı.
Yapamadım.
Hayır bak şöyle gel buraya. Uzun basılı.
X'e basmam gerekiyor şu an. Bak.
Zıplama tuşu. Heh, evet.
Evet geldim. Ay burada yine kaldım.
Neredesin? Tamam çıkalım.
Bir dakika.
Evet. Şu... Ben kaldım. Bir dakika.
<laughs>
<laughs> Nasıl geçsin? Dikkatli. Sakın düşme. Hayır panik yapma. <laughs> Bekle. Bekle. Ee, şimdi yukarıda ne var? Bir şey yok. O zaman şöyle yavaşça şuraya atlayacağız diye düşünüyorum böyle. E aşkım ileriye geri gitmiyorsun bak. Şunları niye kullanmıyorsun mesela?
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Evet ben artık
Sen beni izle bak. Ben nasıl gidiyorum, iyi izle.
ha, öğrendin yani.
Ay pardon.
Hmm.
Pardon, öğrenmiştim.
Gel buraya.
Buradan da zıplayabiliyorum ki. Pardon.
Ee, şöyle buraya gel bir önce. Bura bir tık zorlayacak biz gibi. Hayır. Oradan zıplaman lazım. Uzun bir şekilde bekle.
Zıplayayım mı?
Evet.
Zıplıyorum.
Ama olduğun <laughs> yerde değil. İleriye atlayacaksın. Evet bekle şimdi bak bir tık geri gideceğim. Şimdi buradan gel zıpla. Koş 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 zıpla.
Şimdi zıplayayım mı?
Hayır koş zıpla. Evet. Yavaş. Tamam bir tık geri gidelim bir dakika. Aynı şekilde zıplıyoruz.
Ay.
Hayır inanmıyorum sana şu anda. Mikrofonum bile düştü bunu görünce.
<laughs> Ama böyle
Hayır. Devam et. Bravo. Burayı da aynı şekilde. Ee, evet. Bunu nasıl yapacağım? Bak sana anlatıyor orada.
ne?
Kalmak için bak şu tuşa bas, bu tuşa bas şeklinde.
Hı.
Ha, onlar şunlar. Bak bu tuşlar. Fakat ben nasıl kalacağım? Bir fikrim yok pek.
Bir dakika, ben bununla mı kalmam lazım?
Eyvah.
Yok, ben bununla kalacakmışım herhalde.
Ben düştüm bu arada.
Aşkım hayır, o kadar uzağa gitme.
Tamam, halletmeye çalışıyorum.
Şimdi. Of, burası zorlayacak gibi.
Tamam, oradan
Ben nasıl atlayacağımı anlamadım bu arada. Bunlar,
bakarak bir dene.
bunlar hangi tuşlar olması gerek?
Evet, bir saniye. Şu aptal müziği bir önce durdurmam gerekiyor. Kulağımın içerisinde ee, çok gereksiz bir müzik çalıyor. Tamam. Evet.
Hı, evet.
Şimdi şöyle şuraya atlayalım bir önce. Gel oraya.
Aa, uzaktan atlayayım. Evet.
Buradan da buraya. Bravo.
Evet, geldim.
Bakalım buradan nereye gidiyoruz? Evet, üçüncü seviye.
Yeni bir seviye atladım.
Aynen öyle yaptık. Bir dakika bak, hop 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 bekle.
Buraya gelmeyecek miyim?
Mavi benmişim. Şuradan buraya. Çabuk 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 çabuk.
Ay ay.
Ee, galiba oradan oraya atacağız. Bir daha baştan.
Buraya, ay, bir daha baştan mı? Tamam.
Evet, seni bekliyorum.
<clears throat> Bir dakika, geldim.
Tamam, atlayalım.
Atladım.
Gel gel gel. Buradan oraya atlamamız lazım ama nasıl olacak anlayamadım.
Bak.
Evet, Ready or Not oynadığım günleri o kadar özlüyorum ki. <laughs> Şuradan bak, şuradan şuraya bek-, bekle bekle bak bak şuraya. Buraya böyle atlaman lazım, tamam mı?
Ha, oraya atlamam gerekiyor.
Küçük böyle yavaş yavaş gelip atlıyorsun zaten.
Tamam. Hemen geliyorum. Buradan mı atlayayım?
Evet. Hı hı.
Zıplamama gerek yok bence.
Yok, aşağı atla. Tamam, buradan da koşarak buraya atlıyoruz. Bravo. Buradan karşıya, karşıdan buraya.
Burası zor gibi biraz. Hallettim.
Aslında daha zorlarını gördük. Aynı şekilde yapıyoruz. Bravo. Evet, burası bir tık zorlayacak mı bakayım. Heh. Biraz daha yüksekten zıplamaya çalış. Bravo, oradan gel, harika. O zoru başardın aslında şu anda.
<laughs> Evet.
<laughs> Oyunda olmayan bir mekaniği yaptın.
Birazcık zoru başardım.
Aynı şekil. Zıp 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 zıplıyoruz. Bravo.
Evet.
Evet, artık Ready or Not oynamak için bence yeterli bilgiye sahipsin.
Ben de öyle düşünüyorum şu anda. İyi ilerledim.
Buradan tutuna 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 inip aşağı zıplıyoruz. Ay.
Ben artık yürüyen bir ölüyüm. Tamam, bu taraftan gidelim.
Ay, canım.
Her şerde bir hayır vardır. Başa mı düştük?
Hayır bence.
Yo.
Beni takip et canım. <laughs>
Yeni boss. <laughs> Gel.
Pardon. Geldim.
E.
Bence buradan
Ha, zıplayıp bunu kıracağız.
öyle mi düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Sallamış da olabilirim. Gel zıplayalım şu uçta. Tamam. Şöyle yapacağız. Tam karşıya zıplayalım.
Bence yeni aynı yere dönmedik mi şu anda?
Evet. İşte oraya tekrar bizi sokması lazım. O yüzden yo yapma.
Of, bu oyun biraz zorladı şu anda.
Evet. Hızlı hızlı gidelim. Tamam. Burası basit. Buradan buraya, buradan buraya. Tamam. Şimdi bak, çok dikkatli olmamız lazım. Bir şuraya geçelim önce. İlk ben geçeyim. Tamam, bekle.
Tamam, bekliyorum ama birimiz yanarsa zaten
Bak şöyle. Bak buradan zıplıyoruz. Düşün, aşağı geldim. Böyle zıplayacaksın, tamam mı? Bak kayıyoruz. Zıpla.
aşkım ben <laughs> geçtim.
Allah da beni.
Gelmem gerekiyor mu? İpimiz gidiyor.
<laughs> İpimiz çok bitecek muhtemelen. Evet, ben çok azaldım.
Geliyorum aşkım. Bu sefer ben yapamayacağım ama.
Ama bravo. Bravo. Tebrik ederim. Ready or Not'ta psikopat bölümlerin oynama hakkını kazanmış oldun.
Beni takip et, tamam mı?
Şimdi
Beraber aynı anda. Gel. Zıpla, kay ve kay.
çok iyi. Çok iyi.
Evet.
Buradan aşağıya atlıyoruz. Dördüncü bölüme de geçmiş olduk böylece. Bu bölüm bir tık zorladı gibi ama. Bir tık zorladı gibi. Akrep falan var burada.
Evet.
Ha, şey yapman lazım. Şu, şu galiba ya da şu. Ha, aynen.
Ne?
Şu alttaki şu var ya, parmağınla şuraya basacaksın. Oraya ip atıyorsun. İpe tutunup yukarıya bizi çekmesi lazım.
Ben ne yaptım sana?
Hı. At yukarıya, tamam, çık. Evet.
Ben direkt çıkabiliyorum.
Tamam, git ipi çekme, sola bas. Sola çek. Heh, bak sola basacak mısın? Tamam mı? Çek beni. Tamam. Haydi gidelim. Burası fazla uzadı zaten. Buradan devam edelim.
Buradan yine ip atacak gibiyiz sanki.
Ha evet. Yine sağ sağla atıyorsun. Sağ aşağıyla. Çık oraya önce bir.
Bir dakika.
Daha bu biraz daha geriden galiba.
Tamam.
Şuradan şöyle zıplayarak atabilirsin. Zıplayarak. Zıpak zıplayarak atabiliyorsun. İşaret çıkıyor yukarıda.
Nasıl yapacağım?
Zıpla ve sağ aşağıya bas. Tamam. Sonra solla beni çek. Ay, ah, evet. Aa canım eşim. Gel bakalım.
<laughs> Geliyorum.
Harika. Aynı şekil buraya atıyorsun. Ama şuraya yakınlaşıp yakınlaşıp bak şuradan şuradan böyle atıyorsun.
Yine zıplayarak mı yapacağım?
Heh. Kendini oraya atacaksın. At. Bir anda bırakacaksın kendini oraya. O dönerken bence atacaktın kendini. Bırak istersen. Bir daha yap. O böyle dönerken zıplayacaksın, tamam mı? At. Ha, bekle, yok.
Bir dakika.
Dön. At şimdi. Evet. Şimdi çekiyorsun.
İşin zor kısmı bendeymiş gibi hissediyorum şu an.
Evet. Evet.
Çok zorlandım ama evet.
Hmm, evet.
İyi başardık.
Öğrenmek için aynı şeyi yapıyorsun ama şu alana girip yapıyorsun. Tamam mı? Bak alan, alana girince çıkıyor o işaretler çünkü. Asıyorsun. <laughs> Aferin.
Hoppa, ama dönemedim şu an.
At, at.
Bir dakika, kafam karıştı.
Hiç. Tamam, tekrar deniyoruz.
Ha, bir dakika, yanlış.
Hadi dönerken kendini atacaksın. Evet. Uzaya uçtu eşim. Beni çekebilir misin? Harika. Yine bütün piri pisliği ben çekiyorum aşağıda.
Ben seni kurtarıyorum ama bak hep kurtardım.
Evet evet. Kesinlikle öyle. Aynı şekil burada yapıyorsun. Bu sefer dönerken tam şuraya geldiğinde atlıyorsun. Bak böyle döndün, burada zıpla. Zıpla. Tekrar deney.
Kolay değil ama zıplamak.
Değil, değil, değil. Farkındayım.
Tamam, bir daha deneyelim.
Tamam. Evet, bu harika.
Çok güzel.
Şimdi çek bakalım sevgili eşini. Allah! Eşini ma...
Ay.
<laughs> Bırakır mısın?
<laughs>
<laughs> Of, böyle mi bırakılır?
Bırakmayı bilmiyorum.
Hayır, yukarıya çekeceksin solla, hatırla. Çek yukarıya.
Tamam, seni çekiyorum da sen gelmiyorsun.
Geliyorum, geliyorum. Çek sen, çek, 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 çek.
Çekiyorum.
Aşkım bırak. <laughs> Hayır, bırak beni. Evet, tamam tamam. E şimdi buraya gelip aynısını yapıp buraya atlayacaksın.
Çok zorluyorum şu anda bak.
Biraz zor, farkındayım ama.
Ay,
Neden basmadın? Neden?
sen beni kurtaramazsın değil mi?
Neden?
<laughs> Ben kendimi kurtaracağım.
Yok, senin ipin var. Sen rahat bir şekilde gelirsin. Kopmayalım diye ben
Ama sen niye geldin zaten sor.
kopmamak için. <laughs> Tamam.
Aşkım yapma böyle fedakarlıklar.
<laughs> Tamam, hadi beni de çekin. Dur.
Çekiyorum.
Nasıldı?
Bilmiyorum, sen zıplayacaksın yukarıda.
Evet. Böyle. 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 Biraz daha çekmen lazım. Çek, çek, çek.
Aşkım niye bıraktın?
Ben bıraktım.
Ben bırakmadım. Sen tutuyorsun. Ben nasıl bırakabilirim? Aa!
Ben işiyorum burada.
Dur. Aşkım iyi bir kombinasyon yapman lazım. Bak sağdan sola vuruyorsun beni şu an.
Şu an sadece çekiyorum.
Çek. Aşkım biraz... <laughs> Aşkım ortada durma <laughs> saat gibi.
Tamam tamam tamam. Tamam ya, kafa atıyor at o. Ya sana Allah'ın baha.
Sola doğru git de ben sağa doğru uçayım bari. Dur orada. Bekle, çek şimdi. Bekle. Az kaldı. Geleceğim. Bekle. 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 Hayır.
Hadi. Evet.
Biraz aşkım niye ortaya gidiyorsun? Sola git diyorum. Heh, tamam. <laughs> Dene.
<laughs> Ya yapamazsam diye korktum şu an.
Şimdi bak yapacağın şey şu. Daireye giriyorsun. İp atıp şuradan şuraya atlıyorsun. Yapmıştın. Yaparsın.
Ha.
Güveniyorum sana.
Böyle kısım.
<laughs> Tamam. Evet.
Evet, en sağ
Yine burada bir sana muhtaçlığımız bulunmakta. Aynı şeyi yapıyorsun. Bak buradan atlayıp buradan ipi atıp içeriye giriyoruz.
Gerçekten neyle atacağımı unuttum.
Önce buraya zıpla. Sonra buradan buraya öyle at. Oradan geriye.
Ha.
R iki ile aşağı sağ, yani sağ, sağ alt. R iki right sağ alt oluyor. Evet.
Bir dakika.
Ama zıplaman lazım önce.
Önce zıplayıp sonra ipi atmayayım.
Zıpla zıpla yapıyoruz. Hani bak zıpla zıpla. Çift zıplayınca duvara basılı tutup.
Zıplamak bende hangisiydi ki acaba?
Heh. Evet. Tamam, beni de çekersin artık. Evet, çek artık beni.
Çekiyorum.
Sola basıyor musun? Heh, tamam. Hadi gidelim. Bence çok şey başardığımızı düşünüyorum. Allah Allah. Tamam dur. Bakalım burada neler var.
Yine ip atlama şeysi çıkmasın.
Oo.
Hayır hayır düştük hayır.
<laughs> Yumurta gibi yere çakıldık.
Ben bayağı düştük. Yine ipli bir şey var.
Evet.
Yine ben. <laughs>
Evet.
Ee, bir dakika ben.
Bu sefer ne yapacaksın biliyor musun?
Oo.
İpi atladın, attın, bir daha ip attın, bir daha atladın yapacaksın. Ama emin...
Bu çok zor.
Hmm. Bir daha dene. Yapamazsan alacağım ama yapabileceğine eminim.
Aslında yaparım da işte. Zorlan.
İpi çok yukarıda bırakıyorsun bak. Burada bırakırsan atar seni. Burada bırakırsan yukarıya gidersin fiziksel olarak. Attın, burada atarsan olur. Ben sana komut verdiğim an at. At şimdi, at şimdi bir daha. Evet, bir daha at. Niye bekledin?
Attım.
Tamam, tekrar dene.
Aslında atmıştım. Tamam. Bir kere daha deneyelim.
Evet. Heh. Bir daha, bir daha.
Attım ve
Bekle. Hayır, hayır, hayır.
bence bırakırsam daha kötü olacak gibi.
Evet.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz üflediniz mi ne yaptınız beni ben?
Da tutuyor. Basılı tutarsan da yukarıya çıkıyor.
Ben ümidi kesmiş gibi orada yere bakıyorum.
<laughs> Evet, şimdi yapacağım arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika.
Evet.
Yapacağıma inanıyorum.
Tamam. Hayır bak, o kadar dönme. Buraya geldiğinde atlamalısın.
Tamam, bir kere daha deneyelim.
Evet.
Niye atlayamadım ki?
Ben deneyeyim mi?
Evet. Sanki sen bana yardımcı olabilirsin.
Aslında e, şöyle atlıyoruz, atıyoruz, atlıyoruz, atıyoruz.
Hadi.
Tekrar, tekrar deneyeyim bir dakika. Şunu bir kere anlamak lazım. Atlayıp bastığımız zaman tutuyor mu? Bu yok. Bırakıyor. Tamam. O zaman basılı tutunca ne oluyor? Bir ona bakayım. Kendi etrafında dönüyor. Yukarıya nasıl çıkıyor? Ne olunca çıkıyor? Ha bak. Şunu yukarı aşağı yapınca ne oluyor? İniyor. Tamam mı? Bak, biraz daha aşağı indiriyorum. Şöyle bir sallanıyorum. Aslında mantık basit, tamam mı?
Abi biz zor soru yapmaya çalışıyormuşuz biz.
Çok sallan. Evet, aynen öyle. Aa, yetişmedi. üç tane varmış. Tamam, tekrar deneyelim.
Mantığı çözdük.
Gerçekten bizi buraya kadar sabırla izleyen birileri varsa. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet. Tamam, ne oldu?
Senin de gelmen gerekiyor.
Aa, gidemiyorum daha fazla.
Evet.
Bana zarar veriyorsun.
Ama sana enerji veriyorum.
Sen bana bir bok vermiyorsun.
Ne var? Göreyim, bir tane daha var sanki. Evet, iyi ki bırakmamışım. Bir dakika aşağıya salayım. Ama bir gelmemiz lazım. Bir dakika. Boşluğa basar mısın aşkım şuna?
Hangisine?
Şuna, şu boşluk şuna. Tamam, bekle şimdi. Sanki bir... Evet, lanet olsun. Yetişmiyor. Boşlukla gel bana.
Tamam.
<laughs> Yetiş, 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 yetiş. Hayır. Ya inanmıyorum.
Ay.
İnanmıyorum. E bu varsa biz yetişemiyor muyuz oradan? Gidemiyor muyuz?
Biz şuradan gidemiyor muyuz aslında yukarıya doğru?
Gidemiyormuşuz. Gel beni takip et şu <clears throat> klavyeyle.
Bunu da takip edebiliyor muyum? Bunları zor gibi hissettim.
Onunla şöyle yapamıyoruz.
Zıplamak sende ne? Ha bu.
Hı. Gel buraya.
Geldim.
Tamam, bekle. Şimdi bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz ve buradayız. Tamam, gel. Çekiyorum seni. Bu sefer tek seferde hallettik. Şok içerisindeyim.
Evet. Ve ben de geldim.
Harika. Al bakalım.
Tamam. Seninki de
Evet, aslında burada bir mola verebiliriz. Ee, bence Ee, güzel bir beş bölüm oynadık seninle. Bu senin ilk oyun tecrüben.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Bence güzel bir oyunu. Devam da edebilirdik ama ikinci partta görüşürüz.
O zaman ikinci partı eğer isterlerse atalım. Olur mu?
İsterlerse atalım, evet.
Tamam. <laughs> Oyunun hoşuna gidiyor.
<laughs> Oyun hoşuma gitti.
Oynamak istiyorsun bayağı. Hmm, iyi, çok iyi. O zaman evet.
Öğrendiğim için hoşuma gitti biraz.
Yani Salsabeel YouTube kanalı ciddi bir kanaldır. Öyle erkekler burada havaya ateş ederler canları sıkıldıklarında. Şarjörleri değiştirirler. Sürekli silah sesi duyarsın. Şık şık şık. Tak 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 falan filan diye.
<laughs>
Bu kanalın ilk bebek içeriği <laughs> olmak.
Olsun.
Evet.
Birazcık da böyle bize hitap eden. Yani
O zaman bir sonraki videoda Ready or Not oynayacaksın.
tamam.
Peki.
Ben FIFA'da oynamak istiyorum.
Arkadaşlar, FIFA.
<laughs> Evet.
Ciddi misin? Evet.
Hayalim o tabii ki ama bunlardan bir geçelim. Ondan sonra
Ciddi bir iddia geldi. Kanalımızın altyapısı tamamen değişecek gibi görünüyor. Ama gel gör ki o bir Ready or Not'cı olacak.
İnşallah bakalım, tamam.
Hmm, bu arada arkadaşlar, gerçekten eşimin Ready or Not oynamasını istiyorsanız, onun oynayışını izlemek istiyorsanız <laughs> videoyu beğenerek ve yorumlarda katkıda bulunarak bizlere destek olabilirsiniz.
Evet.
Böylece yeni bir part çekeriz.
Evet.
Ee, çok ilginç bir içerik oldu. Benim için de ilginç. Kendisi çok e, bu konuda heyecanlı. Ama e, dediğim gibi ilk tecrübeleri, yani oyunu çok iyi oynayamıyor, bilemiyor. Ki ben de yani kumandayı, özellikle oyun kolunu çok iyi bilmiyorum. Beraber öğreniyoruz diyebilirim. Ee, şimdilik o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın. Görüşürüz.